Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine çok kolay iki şiş örgü modeli hazırladım. Örneğimiz sadece bir sırada oluyor ön yüzünde gördüğünüz gibi. Özellikle ince ipleriniz varsa elinizde arkadaşlar bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. İnce iplere uygun bir örnek. Hem kolay hem de gördüğünüz gibi arkası da bu şekilde. Saç örgüsü gibi, başak gibi duran kolay bir model. Yapımında dediğim gibi ince bir ip tercih ettim. üç numaralı da şiş kullandım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hep henüz yeni bir kanalım gördüğünüz gibi. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. on üç ilmek üzerine modeli gösteriyorum. İlmek ayarlamamız arkadaşlar iki iki ve tek ilmek olacak şekilde tek sayı olarak başlıyoruz. Modeli lastiği yaptıktan sonra arka tarafında arkadaşlar ön yüzüne çıkarken o sırada başlıyoruz. Diyelim ki burası şimdi örgümüzün arka yüzü, lastiği yaptık ve bu sırada örneğimizin zeminini hazırlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz, bir ters, iki düz, bir ters. Bu şekilde ön yüzüne ilmeklerimizi örüyoruz. iki düz, bir ters. Sıra sonunda yine iki düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi burası örgümüzün ön yüzü. Bu sırada modeli yapıyoruz. Zaten dediğim gibi bir sırada yapıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeğim ters. Onları yine ters örüyorum. İlmek aralarımız hep ters olacak bu şekilde. Daha sonra sıradaki düz ilmeğimiz var bakın. Onun şuradan değil bir altından hemen bakın buradaki boşluktan batıyorum. İlmeği çıkarıp üzerinden bir dolama yapıyorum. Tekrar aynı yerden batarak bir kez daha örüyorum. bir, iki, üç ilmeğim var şimdi bakın. Bu şişimdeki ilmeği de bırakmadan onu da bir kez daha şöyle örüyorum. Şimdi dört ilmeğimiz var şişte. Bu dört ilmeği şunu hemen bakın çevirdim. Diğer şişimi alıyorum.
dört ilmeğim şimdi burada. Onların hepsini birlikte şöyle dördünü birden düz örgüyle teke düşürüyorum. Bakın ilk modelimizi yaptık. Daha sonra yanında iki tane ters örgümüz var. Onları yine ters örüyoruz. Ve sıradaki düz örgümüzün buradan değil bakın şu altındaki boşluktan, hatta bunu böyle çevirirseniz sonrasında çevirmek istemez. Şu alttaki boşluktan batarak bir defa ilmeği çıkarıp uzatıyorum. Doluyorum. Tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmek oldu. Sıradaki ilmeğimi de düz olarak örüp sonrasında şunu bakın baştakini çeviriyorum. Bu dört ilmeği diğer şişime alıyorum ve onları düz örgüyle örüyorum. Yanında iki tane ters örüyorum. Ve yine buradaki düz örgüme aynı şekilde bakın şu alttaki boşluktan batıyorum. Bir doluyorum. Tekrar batıyorum. üç ilmek oldu. Sıradaki ilmeği örüyorum ve bu ilmeğimi şöyle düzeltip diğer üçünü de bunun yanına alıp hepsini bir kere de düz örgüyle kesiyorum. Ve iki tane ters kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Şu ilk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. iki düz bir ters. iki düz bir ters.
En son yine iki düz kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde, bakın. İki düz bir ters. Yine ön tarafını çeviriyorum. Model bakın oluşmaya başladı. Bir kez daha yapalım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters örüyorum. Ve sıradaki düz ilmeğimiz var bakın. Onun hemen şuradan değil alttaki boşluğundan batıyorum. İlmeği çıkarıp uzatıyorum. Bir doluyorum. Tekrar örüyorum. üç ilmek. Bir daha örüyorum. dört. Bu ilmekleri çevirip bu tarafa alıyorum. Ve yine dördünü birlikte kesip teke düşürüyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yukarıya doğru döküldükçe saç örgüsü gibi. Hem kolay hem de bence yelek için çok güzel bir model. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. En son yine aynı işlemi yapıyorum. Ve iki kenar ilmeğimi ters ve düz örüp sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz oluşmaya başladı. Videomun başında göstermiştim zaten. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.